Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul fazla hareketli olmayınca izlenme sayıları da düşüyor. Önemli değil. Ben zaten izlenmek, beğenilmek, like almak için değil arkadaşlar. Hem sizlerle sohbet etmek, görgümüzü, bilgimizi arttırmak, tecrübelerimizi paylaşmak, çam sakızı çoban armağanı, aklımızın zekatını sizlerle paylaşalım ve piyasaları yorumlayalım diye burada birer 8 dakikalık, 10 dakikalık sunumlar yapıyoruz arkadaşlar. Bugün Borsa İstanbul'da ne vardı arkadaşlar? Borsa İstanbul'da öğleden sonra sert bir şey oldu. Dün ne dedik? Dün arkadaşlar sat sinyalinin geldiğini söyledik. Birçok arkadaş beni eleştirdi. Ya Selçuk Bey sat sinyali gelmemiş, niye sat sinyali dediniz videoda filan diye, işte sat sinyali olmaması lazım, hala destekte diyen arkadaşlar oldu. Şimdi arkadaşlar orada teknik analizde baktığınızda o take wicks account denir. Yani hesaplamalara o iğnenin uçlarını hesaplayın der. Onu demezseniz farklı çıkabilir, derseniz farklı çıkabilir. Ben genelde o iğneleri de ciddiye alırım. Çünkü iğneler bir sinyaldir arkadaşlar. Yani algoritmik hesaplamaları tetikleyen şeylerdir. Ancak eğer siz o take wicks account yani iğneyi hesaplamazsanız al sinyali görülür. Bu sizi hataya düşürebilir. O iğnelerle de daha doğru. Çünkü çok manipülatif bir piyasa içerisindeyiz Borsa İstanbul'da. Yani doğru bir tahminde bulunabilmek için bence her tür aritmatik ve matematiksel işlemin hesaba katılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birçok üstad dün bana da bazı eleştiriler geldi. Hatta daha sat sinyalinin gelmediğini söylediler. Oysa ben videomda dün sat sinyalinin olduğunu söylemiştim ama çok önemli değil. Ben ne demiştim? 7959'a kadar bir satış olabilir. 7959'a kadar baktığımızda bugün Borsa İstanbul'da 7977'ye kadar geldi. 7977'ye kadar geldiyse çok kritik bir yerdeyiz arkadaşlar. Eğer yani yuvarlak olarak 8000'in altınlarda kapanışla devam edersek hoş bir kapanış olmaz. 7959 Fibonacci desteğinin çok fazla yani kırılmaması gerektiğini düşünüyorum. Buralarda insanların birçok insanın stop koyacağını, eğer 7959'lara gelirse buralarda stopların devreye gireceğini. Stoplar acaba olumsuz mu olur, olumlu mu olur? Stoplar devreye girerse pala mallanmış olur. Buradan geri yukarıya döndürür mü? Çünkü eline mal almışlar, aşağı düşürmek işine gelmez, zarar eder. Tabi bunlar gerçekten borsadan kendi işleyiş mekanizması içerisinde zor hesaplamalar. Ancak 7959 altında kapanışlarda yatayda negatif bir borsa izlememiz yüksek olasıdır arkadaşlar. Şimdi baktığımızda da tabii ki bugün nasıl oldu? Ben zaten dünkü videomda sizlere arkadaşlar Yatayda pozitif bir açılış bekliyorum demiştim ama öğleden sonra saat 15'ten sonra neler olur onu bilemem diye bir tweet atmıştım. Bulabilirsem şu köşede sizlere yayınlayayım. Ve öğleden sonra 15'ten sonra da zaten sert bir satış geldi arkadaşlar. Şimdi sert bir satış geldi. Niye sert bir satış geldi arkadaşlar öğleden sonra? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nden beklentileri aşan bir enflasyon verisi geldi. Ne bekleniyordu? 3.6 bekleniyordu. Gelen enflasyon 3.7. Ne dedi tabii hemen faizciler? Gördünüz mü? İşte arttırdığımız faizler azdı. Ondan dolayı beklentilerin üzerinde geldi faiz. Arkadaşlar yabancı devletler enflasyondan çok korkarlar. Yani enflasyon bir toplumda ahlakı bozar. Yani kimse kimseye borç veremez. Kimse kimseye ahlaki yönlerden para kazanırken parasını enflasyonu kaptırır. Yani dediğim gibi hoş bir şey değildir enflasyon. Yani toplumun ahlakını bozar ve toplumun içini boşaltan bir unsur. O yüzden ecnebiler çok fazla korkarlar enflasyondan ve paniklerler. Ve Amerika zamanında ve yeterli derecede faiz arttırmasına rağmen enflasyon sanki kontrol altından çıkıyormuş gibi göründü ve Kasım ve Aralık ayında yeniden faiz artış gündemi ortaya geldi. Kasım ve Aralık ayında tekrar faiz artışı gündeme geldiği anda işte zaten bizim Borsa İstanbul'da veri düştükten sonra da satışlar geldi. Ama bizdeki rahatlık, bizdeki genişlik hiçbir devlette, hiçbir millette yok. Yani enflasyon %63 olmuş, %73 olmuş, %80 olmuş, %40 olmuş. Çok fazla önemsemeyen bir yapı içerisinde, para politikası ve maliye politikası içerisindeyiz. Şimdi bunları Eylül'ün sonunda ve Kasım başında göreceğiz arkadaşlar. Özellikle Aralık ayında bu Ağustos ayı enflasyonunda %9.09 gelen enflasyonun acısını özellikle Şubat ve Ocak aylarında fazlasıyla hissedeceğiz. Ve arkadaşlar BlackRock ve Amundi ne dedi? BlackRock ve Amundi dedi ki arkadaşlar Fed için diyor, eğer siz Kasım'da ve Aralık'ta faiz arttırırsanız Amerika buz gibi resesyona girer. Buz gibi girer. Şimdi bu veriye göre yani şimdi şöyle yani Amerikalılar da gereksiz evhamlanıyor. Hiçbir veri şöyle düşmez. Böyle bir düşer, bir yükselir, tekrar düşer, tekrar ama düşüş trendidir. Bunlar yani bir 3.6'dan bir 3.7 geldi diye bütün dünya piyasalarını gerdiler. Herkesi paniğe gark ettiler. BlackRock da Amundi dedi ki gereksiz faiz artışı yaparsanız Amerika resesyona girer. Amerika resesyona girerse herkes resesyona girer arkadaşlar. Çünkü bu işin makinisti Amerika'dır. Gerisi vagondur. Ve arkadaşlar BOFA ne dedi? BOFA da dedi ki ben dedi Türk bankalarında dedi, artık bu spekülasyon mudur nedir ne değildir bilemiyorum. BOFA'ya ne kadar güvenirsiniz güvenmezsiniz onu bilemiyorum. Ben BOFA'ya güvenmiyorum. Ancak burada bir haber var. BOFA demiş ki Türk bankalarında ben %110 potansiyel görüyorum.
Pozitif bir şey. Ancak BOFA acaba doğru mu söylüyor, yalan mı söylüyor? Veya bozuk saatte günde 2 defa doğru zamanı gösterir denir. Onun gibi doğru zamanı gösterir. İşin açıkçası şöyle de düşünüyorsunuz. Yüksek enflasyonun olduğu bir yerde de %110 para kazanmayacak bir hissenin gitmesi de çok aslında şey değil. Yani şu şuna benziyor. Arkadaşlar şimdi bir ev fiyatı 1 milyon TL'den 2 milyon TL'ye çıkıyorsa, sizin maaşınız da işte 10.000 TL'den 15.000 TL'ye çıkıyorsa, sonuçta siz aynı evi alırken kaç ay çalışıyorsunuz? Alım gücü paritesine bakarsınız. Yani işin açıkçası yani alacağınız ürün 2 milyondan 4 milyon, 4 milyondan 8 milyon olursa sizin maaşınızın da 10 milyondan 20 milyon, 20 milyondan 40 milyon, 40 milyondan 80 milyon olmasının veya almış olduğunuz bir hissenin 5 liradan 10 lira, 10 liradan 15 lira, 15 liradan 30 lira olmasının hiçbir önemi yoktur. Yani sonuçta o da o miktarda sizin satın alma gücünüz de o miktarda düşüyor. O yüzden yani enflasyon olduğu sürece enflasyonist bir ortamda borsanın yukarıya doğru yükselmesi de reel bir kazanç değildir. Yani %110 elbette bir gün bankalar yükselecektir. Ya %70, %60 enflasyonun olduğu bir yerde %110 yükselmek bence çok da fazla bir sürpriz değildir. O zaman da bir bardak çay 1,5 liradan 6 liraya, 6 liradan 12 lira oluyor, 12 liradan 30 lira olur, 30 liradan 60 lira olur. Yani 60 lira, yani 1,5 liradan olan bir çay 60 lira olduktan sonra sizin hissenizin de 60 kat gitmesinin aslında reel olarak hiçbir anlamı yoktur. O yüzden enflasyon bütün kötülüklerin anasıdır arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Bir de grafiğe bakalım. Grafikte neredeyiz? Ondan sonra videomuzu kapatalım. Değerli arkadaşlar, şimdi şu bizim hedefimizdi. Ancak hedefe tam gelemedi. Hedefe gelemeden çok altından bir satışlar geldi. Şimdi bugün zaten 13 Eylül'de şöyle bir hafif yatayda bir pozitif açtık. Zaten pozitif bir açılış bekliyorum demiştim. Sonra kırmızı bar, yeşil bar derken öğleden sonra özellikle Amerikan verisiyle beraber çok ciddi bir şekilde, sert bir şekilde satış geldi. Nereye geldik? Fibonacci 7959'a. Ben dünkü videomda ne demiştim arkadaşlar? 7959'a kadar yapılan bir geri çekilmenin son derece normal olacağını sizlere söylemiştim. Şimdi şöyle baktığımızda hareketli ortalama, 2 saatlik hareketli ortalamanın oldukça sert bir şekilde aşağısında kaldığımızı görüyoruz. Süper trende baktığımızda da süper trendde de burada sat sinyalini verdiğini görüyoruz. Videonun başında söylemiş olduğum arkadaşlar. Şunu şöyle girdiler. Bakın take weeks account. Şimdi şunu şöyle yaparsanız farklı sonuç görürsünüz. Gördünüz mü? Daha aslında şuralardayken sat diyor. Gördünüz mü? Daha mantıklı. Ancak take weeks account to take weeks account, yani hesaplamalara bu iğneleri alma dediğiniz anda o zaman burada sat sinyali veriyor. Yani artık hangisini kabul ederseniz o da ikisi de doğrudur. Bu şekilde de zaten sat sinyali vermiş olduğunu görüyoruz. Değerli arkadaşlar, bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadan sizlere tekrar hatırlatmak isterim. İyi akşamlar, bol kazançlar.